Mustafa Muhammed'ten Bordeaux açıklaması. Mısır milli takımında Gabon'a karşı attığı golle bir bir beraberliği getiren Galatasaray'ın Mısırlı yıldızı Mustafa Muhammet, son anda gerçekleşmeyen Bordeaux transferine ilişkin açıklamalarda bulundu. Galatasaray'ın Mısırlı yıldızı Mustafa Muhammet, Mısır milli takımı formasıyla doksanıncı dakikada Gabon'a karşı golünü atıp takımına bir bir beraberliği getirmişti. Mustafa Muhammet, Gabon maçı sonrası açıklamalarda bulunurken son anda gerçekleşmeyen Bordeaux transferine ilişkin de konuştu. Karşılaşma sonrası On Time Sports'a açıklamalarda bulunan Mısırlı golcü, Bordeaux'un teklifi sonrası milli takım teknik kadrosuyla temasa geçip Fransa'ya gittim. Ancak transferim tamamlanamadı. Sorunun kaynağını bilmiyorum. Sözleşmemin bulunduğu Zamalek mi? Kiralık oynadığım Galatasaray mı? Bilmiyorum. Sezon sonuna kadar Galatasaray ile devam edeceğim, ifadelerini kullandı. Bu konuyla ilgili görüşlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Haberleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen abone olmayı unutmayın.